Biz kendimiz ekiyorduk bunları. E, şimdi biz burada olduğumuz için, köye gitmediğimiz için bunlar buradan, yani ilk defa ben belediyenin e, fidesinden alıyorum. Tabii bunu şeye götüreceğim. Tarlaya götüreceğim, ekeceğim işte. Bura biz hep bizim değil, üç kişinin.
Aldığımızı e, götürüp bahçeye dikeceğiz yani yemek için, başka ne? Yetiştirmek için aldık.
Satıcı mı? Biberin olduğunu, tohumunu yetiştirdiğine bakılır yavrum. Bizler hep öyle yetiştiririm ben bak. Sonuna kadar kuruturum biberi dalında öyle alırım tohumunu.
Sen burada durucun.
Annelerimiz, babalarımız öyle yetiştirirdi. Benim babam bostancıydı yavrum çok önce. Ama biz küçüktük, babamız öldü, yetiştirmedi. Ben bahçem vardı, yetiştiriyordum. Hiç satın almazdım. Tohumları bütün kendim yetiştirirdim.
Her sene o almış, biz de daha bu yıl bir dek geldik aldık.
He, tabii. Hayırlısını versin her şey.
E, bu konuda bilgilendirildik biz. E, dolayısıyla e, alıp bahçemizde üretip aynı zamanda da gelecek yıl e, ürün e, almak, hasat almak amacıyla tohumlarını almak istiyoruz. E, ata tohumu olduğu için e, lezzetinin daha iyi olduğunu, dolayısıyla bu e, geleneğin devam etmesinden dolayı da memnunuz. Belediyesinin e, şeyini destekliyoruz bu tür sosyal faaliyetlerini. Ancak e, işte halkın e, biraz kendisine saygısının olması lazım. Sırada bazı düzensizlikler oluyor ama buna bu işte bizim yapacağımız bir şey değil. Onda ilgililerinin bu konuda biraz daha duyarlı olmasını bekliyoruz.
Özellikle Kırşehir bir tarım ili. Bu tarım ilinde üretimin düştüğü bir yerde, toplumun gıdaya, ucuz gıdaya ulaşamadığı bir dönemde de biz de Kırşehir Belediyesi olarak özellikle üretimi teşvik etmek için elimizden gelen bütün çabaları sarf ediyoruz. Özellikle zebze konusunda, fide konusunda atalık tohumları geliştirmek ve gelecek kuşaklara aktarmak için Kırşehir'de böyle bir e, üretime girdik ve köylerimize ürettirdiğimiz, kooperatifler vasıtasıyla ürettiğimiz fideleri halkımızla buluşturuyoruz. Merkez nüfusumuzun yüz elli bin, Kırşehir nüfusunun il genelinin iki yüz kırk üç bin olduğu bir şehirde yaklaşık iki yüz otuz dört bin fide dağıtacaktık ama e, yetmeyecek bu e, ve bölgemizde üretilen, kooperatif vasıtasıyla üretilen fideleri tekrar e, bir yüz bin kadar daha alıp Kırşehir halkıyla buluşturacağız. E, bu çocuklarımızın yatağa aç girmemesi için, ucuz gıdaya ulaşması için e, bölgemizde üretimi teşvik etmekte bizim toplumsal sorumluluğumuz olarak görüyoruz. Biz de yerel yönetimler olaraktan e, üretimi teşvik etmek için e, elimizden gelen bütün emekleri harcıyoruz ve Kırşehir halkını ucuz gıdayla buluşturmak için e, Bir, bir takım çalışmaları da yapıyoruz. Bu da bizim için önemli, çocuklarımız için önemli, geleceğimiz için önemli bir proje diye düşünüyoruz. Bugün dağıtmaya başladığımız fideler pazartesi gününe kadar devam edecek. Özellikle Park Bahçeler Müdürlüğümüz, Cacabey Meydanı ve pazar yerinde de dağıtacağız. Bu kuyruk üretim kuyruğu, tüketim kuyruğu değil. Bunun için Kırşehir halkına bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, biz e, Ziraat Odası olarak her zaman üreticinin yanındayız. Köylünün yanındayız. E, toprağını, toprak sahiplerinin toprağının başında olmasından yanayız. E, Kırşehir Belediyesi de böyle bir çalışma başlatmış. İşte ata tohumudur. Ata tohumunun neslini çoğaltılması yönünde bir çalışma başlatmış. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum başkanımızı da. İyi bir çalışma olmuş.